Efendim merhabalar. 5 dakika, 5 soru, 5 cevap. 5'te 5 programının 5. bölümüne hoş geldiniz. Ben Avukat Doğukan Erdem. Sizden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyoruz. İlk sorumuz güncel olaylarla ilgili bir soru. Diyor ki vatandaşımız, tutuklamanın belli bir standardı yok mudur? Her olaya göre farklı mı değerlendirilir? Medyada görüyoruz, önce tutuklama, sonra serbest bırakılma, sonra tutuklama kararları verildiğine şahit oluyoruz. Bunun kanuni dayanağı nedir demiş. Öncelikle şunu söyleyelim. Tutuklama konusu basitçe anlatılabilecek bir konu değil. Uzun uzadıya konuşmak gerekiyor üzerine. Belki ilerleyen zamanlarda bununla ilgili bir program yapılabilir. Ancak burada şu kadarını ifade etmekle yetinelim. Tutuklama bir tedbirdir. Öncelikle tutuklamaya yaklaşım bu şekilde olması gerekir. Tutuklama bir tedbirdir. Bu ne demek? Cezalandırma amacı değildir. Tutuklamanın tedbir olduğunun yanı sıra güncel olaylara göre tutuklama yapılabilir mi? Örnek veriyorum. Sosyal medyadaki tepkilere göre, halkta infial yaratmasına göre tutuklama yapılabilir mi? Veya tutuklu bir kişi serbest bırakılabilir mi? Öncelikle kanuni düzenlemeye bakalım. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 100. maddesinde bu husus yazılı. Diyor ki kanun, eğer tutuklama yapılacaksa öncelikle somut bir delilin olması gerekiyor diyor. Yani soyut, varsayımlara dayalı bir durum tutuklama için yeterli kabul edilmiyor. Somut bir delil olacak, ancak bu delil kuvvetli suç şüphesinin varlığını gösteren somut bir delil olacak. Zayıf değil, kuvvetli. Tabii şunu diyebilirsiniz, neye göre zayıf, neye göre kuvvetli? Bu hususlar içtihatla doldurulan hususlar. Bu hususu hakim takdir edecek. Eğer kuvvetli suç şüphesinin varlığını gösteren somut bir delil varsa ve bunun yanında tutuklama nedeni varsa şüpheli veya sanık tutuklanabilir. Peki tutuklama nedenleri nelerdir? Akla gelen soru burada bu olmuş oluyor. Tutuklama nedenlerini hakim kendi kafasına göre mi değerlendiriyor yoksa bu husus kanunda yazılı mı? Elbette bu husus kanunda yazılı. Öncelikle tutuklama nedeni kanunda yazılı olan bazı suçlar var. Bu suçlar tutuklama nedeni olarak varsayılabiliyor. Nedir bu kanunda yazılı suçlar? Örnek vermek gerekirse birkaç tanesini sayalım. Kasten öldürme suçları, cinsel saldırı suçları, cinsel istismar suçları, uyuşturucu ticareti suçları, devlet güvenliğine karşı işlenen suçlar kanunda sayılı katalog suçlardan. Bu suçlar tutuklama nedeni olarak varsayılabiliyor. Ancak burada hemen şunu ekleyelim.
Tek başına bu suçların mevzu bahis olması tutuklama için yeterli olmuyor. Ne lazım? Kuvvetli suç şüphesini gösteren somut bir delil de lazım. Bu delille birlikte ancak bu tutuklama nedenleri varsa tutuklama yapılabiliyor. Peki bu suçların dışında herhangi bir başka bir suç. Bu durumda nasıl tutuklama yapacak? Tutuklama nedenleri böyle durumlarda kanunda şöyle ikiye ayrılarak söyleniyor. Diyor ki şüpheli veya sanığın kaçması veya kaçma şüphesi gösteren durumlar varsa, kabaca söylüyoruz bu ifadeleri, tutuklama nedeni varsayılabilir diyor. Bunun yanında da delilleri karartması, yani delilleri karartması, tanıklara baskı yapması gibi, delilleri yok etmesi gibi durumlarda kuvvetli şüpheler varsa bunlar da tutuklama nedeni sayılıyor. Toparlayacak olursak, öncelikle kuvvetli suç şüphesini gösteren somut bir delil olacak ve bir tutuklama nedeni olacak. Tutuklama nedenlerini de ikiye ayırarak inceleyebiliriz. Birincisi, katalog suçlardan yer alan bir suç hakkında kuvvetli bir şüphe olacak. Kasten öldürme, cinsel saldırı ve devlet güvenliğine karşı işlenen suçlar gibi veyahut kaçma, saklanma gibi durumlar olacak veyahut bunlarla ilgili şüpheler olacak ya da bunların dışında delillerin karartılması söz konusu olacak. Gördüğümüz üzere toplumda infial yaratma gibi bir durum tutuklama nedeni olarak sayılmıyor. Peki bu husus tartışılabilir mi? Tartışılabilir. Eski Ceza Muhakemesi Usulü Kanunu'nda toplumda infial yaratma, suçun toplumda infial yaratması tutuklama nedeni olarak varsayılmıştı. Buna ihtiyaç var mı, yok mu, yapılmalı mı, yapılmamalı mı tartışılması gerekir kanaatindeyim. Çünkü toplumda infial yaratma nedenine bağlı olarak bazı tutuklamaların yapıldığına maalesef şahit oluyoruz. Ancak bu durum kanunun öngördüğü sistemle uyuşmuyor. Bu ise keyfiliğin, kanunsuzluğun yolunu açmış oluyor. Bu gerçekten tehlikeli bir durum. Böyle yapılmak yerine, madem böyle bir gerçeklik var, Amerika'da jüri sistemi var. Yani jürinin vicdanına bazı şeyler sorulabiliyor, sunulabiliyor. Toplumda da infial yaratma durumu hakimin vicdanında takdir edilip tutuklamaya sebep olarak kanunda düzenlenebilir. Bu husus olmalıdır demiyorum ancak bu hususun tartışılması gerekir diyorum. Çünkü hayvanlara yapılan şiddetler de son zamanlarda yine medyada görüyoruz. Hayvanlara yapılan şiddetler eğer suç olarak düzenlenirse belki cezası çok yüksek olmayacağı için, üst sınır çok yüksek olmayacağı için yine tutuklama yapılamayacak. Gözaltı yapılıp bırakılma durumu olacak. Ancak toplumda infial yaratma bu kıstas eğer kanunun sistematiği içerisinde kendine yer bulursa bu tip suçlarda da tutuklamanın kanuni yolu açılmış olacak diye düşünüyorum. Normal şartlarda programımız 5 soru üzerine kurulu ancak bu soru hayli zaman aldığı için bu programda istisnai bir durum oldu. Tek soruyla bu programda yetinmek istiyorum. Dolayısıyla diğer kalan soruları yine önümüzdeki haftalarda aynı şekilde 5 soru 5 cevap şeklinde yanıtlamaya çalışacağız. Bu haftalık bu şekilde olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.